Annesi onu her gün anaokuluna bırakır, sonra işe giderdi. Annesi her sabah ona haydi geç kalıyoruz de acele et derdi. Ömer acele ettirilmekten pek hoşlanmazdı da yaptığı sabah yolculuğunu severdi. Annesi gel Elik Ömer'i bıraktıktan sonra benzin alırdı. Çünkü sabahları benzin alarak vakit kaybetmek istemezdi. Ömer hızlı davranmadığı için de annesi işe, o da okula geç kalırdı. Ka kalbu, halbuki Ömer benzincide gitmeyi çok severdi. Araba benzin doldururdu. Sırada camlarını temizlemesini bayılırdı. Özellikle annesi ödeme yapıp eline küçük bir sürpriz dönemesini çok severdi. Bu sabah benzinciye uğramak zorunda kaldılar. Annesi bir gün önce yeteri kadar zamanı olmamıştı. Ömer sevinçle ödeme yaparken bana da sürpriz bir şey alır mısın diye sordu. Annesi her zaman bir şeyi alıyorum. Bu sürpriz olmaz dedi. Ömer omuzlarını silkti. Bu sırada camları silen amca ona gülümsedi. Gördü arabanın ön camı pırıl pırıl olmuştu. Yolculukta şimdi daha keyifli olacak. Annesi elinde bir hikaye kitabı ile döndü. Ömer yaşasın, yaşasın Dedi. Bana yine bir sürpriz var. Teşekkür ederim. Bu kitabı okula götürebilir miyim? Öğretmeni bütün sınıfa okur. Ben de okumak için akşamlara kadar beklemek zorunda kalmam dedi annesi.
Anne, sen buradan olur seni
Bu iyi fikir, bir fikir Ömerciğim dedi.
Seni
Ömer okulda kitap okuma saatini sabırsızlıkla bekledi. Öğretmeni okumak için kitabı eline aldı. Ömer bunu görünce çok sevindi. Ömer kendisini kitap okumasına çok severdi. Bu yüzden seneye ilkokula başlayacak için çok mutluydu.
Anne, kekimi unuttum.
Böylece artık istediği her kitabı kendisi okuyabilecekti.
Anne, kekimi unuttum.
Öğretmen, "Çocuklar, şimdi size Ömer'in getirdiği yeni kitabı okuyacağım" dedi.
Anne, kekimi unuttum.
Das ist okay, Uzay. Well done.